Şu mesajı da okuyup transfere geçelim. Great Desire. Merhabalar, iyi yayınlar. Ünlü muhabir Fabrizio Romano'nun verdiği habere göre Elneny Arsenal ile üç yıllık anlaşma imzaladı. Evet, Elneny yine kelek atmak üzere. Zaten iki kez kelek atmıştı Galatasaray'a. Yine anlaşılan Elneny yavaş yavaş orada kalma yolunda ilerliyor. Hazırsanız transfere geçiyoruz. Başladık. Onyekuru ile başlıyoruz. Kusura bakmayın. Haber değeri var çünkü. Yani daha doğrusu böyle bir durum var. Bunu birkaç hafta önce özel haber olarak sizlere aktarmıştım. Henry Onyekuru, e, Türkiye'den ilgilenen kulüpler var. Beşiktaş, Başakşehir ve Adana Demirspor, hatta Fatih Karagümrük takımları Henry Onyekuru ile ilgileniyor. Henry Onyekuru Türkiye'de Galatasaray'da oynamak istiyor ve menajeri üzerinden de Galatasaray'a haber gönderdi. Ben Galatasaray forması giymek istiyorum. Uygun bir bonservis bedeliyle gelebilir veya kiralık olarak gelebilir. Ama şu an için Onyekuru'ya Galatasaray'ın olumlu veya olumsuz bir geri dönüşü yok. Şu an Galatasaray'ın yönetimi yok arkadaşlar. Bu nedenle Onyekuru'yla ilgili Galatasaray yönetimi e, şimdilik bir karar vermiş ve bir e, ona olumlu veya olumsuz bir geri dönüş yapmış değil. Takvim gazetesi de paylaşmış bunu. Henry Onyekuru'nun Galatasaray'a dönmek için menajeri Davila aracılığıyla haber yolladığı öne sürülüyor. E, ben tabii şöyle mesajları anlıyorum. Mesela ne demiş? Ali Dicle Doğan, bıktım Onyekuru'dan artık demiş. Şimdi ben bunu size haber olarak, gelişme olarak aktarıyorum. Kişisel fikrim, Onyekuru'yu transfer etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Ben mesela Matias Vargas'ı daha çok istiyorum. Adana Demirspor'daki sol kanat. Çünkü çabukluğu var ve Onyekuru'dan daha iyi bir e, pas, şut, bitiricilik kalitesine sahip. Ama Henry Onyekuru da iyi planlanmış bir takımda. Mesela az önceki arkadaşımızın da söylediği bir Onyekuru'yu sola, Yunus'u sağa, Kerem Aktürkoğlu'nu da forvet arkasına attığım bir durumda Onyekuru mesela isterim. Yani iyi bir taktik planım varsa Henry Onyekuru'nun çabukluğunu kullanabileceğim bir oyun sistemi oluşturursan, ki bunu Fatih Terim yapmıştı, Onyekuru sizi şampiyon yapar. Fenerbahçe maçını hatırlayın. Son şampiyon olduğumuz sezonu hatırlayın. Onyekuru sizi şampiyon yapar arkadaşlar. Ama onun hızını kullanabileceğin bir sistem oturtman lazım. Bir yapı oturtman lazım. Ben bu bağlamda o sisteme göre Onyekuru'yu isterim. Sword çok net öğrendiğim biri, A D S içinden biri Onyekuru ile anlaşıldı ama Onyekuru anlaşmayı bozdu dedi. Onyekuru Galatasaray'dan haber bekliyor. Benim tahminim, farklı bir gelişme olursa onu da anlatırım size. Benim tahminim Galatasaray seçim yapıp e, transferle ilgili görüşmelere tekrardan başladığında e, Onyekuru kararını verir. Yani seçimi bekler Galatasaray'da Henry Onyekuru. Ben öyle düşünüyorum.
Tuğberk Yıldız, Babel yerine bu oynasın daha iyi yedek olabilir bana göre ama çok formsuz demiş. Sword Vargas'la röportaj yapacağım inşallah, yaparsam ilk sizinle paylaşacağım demiş. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ee, Matias Vargas Galatasaray'ın gündeminde olan e, sol kanatlardan biri. Halil Akbunar e, Sabah gazetesinin haberi paylaşılmış. Süper Lig'e veda eden Göztepe'de başarılı oyuncularla ilgili transfer iddiaları gündeme gelirken daha önce Fenerbahçe'nin ilgilendiği Halil Akbunar için Galatasaray'ın da devreye girdiği belirtildi. E, bu doğru değil arkadaşlar. Yani daha doğrusu ben bunu doğrulatamadım, öyle söyleyeyim. Yani e, Sabah gazetesinin haberi. Galatasaray'ın şimdi sağ kanadında kimler var? Emre Kılınç var bir. Barış Alper Yılmaz var iki. Morutan var üç. Babel Feghouli yok, onları saymayacağız. E, ve Yunus Akgün gelecek dört. Galatasaray'ın yerli bir kanat oyuncusuna ihtiyacı yok Yunus Akgün de geleceği için. Ben Halil Akbunar'ı transfer edeceğimizi düşünmüyorum. E, Halil Akpınar'la ilgilendiğimize inanmıyorum. Nevzat İşler kanalımızın katıl üyesi oldu. Tekrar e, teşekkür ediyorum Nevzat'a. Ve ilk mesajını gönderdi. İyi yayınlar abi demiş. Çok teşekkürler Nevzat, kanala katılıp bana destek olduğun için. Sağ ol, var ol kardeşim. Hepiniz kendi gücünüz oranında bana destek oluyorsunuz. Yani işte durumu olmayan videoları izleyip like atıyor, abone oluyor. Durumu olan katıl üyesi oluyor veya süper chat, süper sticker gösteriyor. Hepiniz bana destek oluyorsunuz. Yorumlarınızla vermiş olduğunuz maddi manevi katkılarla bana destek oluyorsunuz. Binlerce kez size teşekkür ediyorum. Burası benim hem e, sosyalleştiğim bir yer oldu hem de ikinci işim oldu arkadaşlar. İkinci işim oldu benim. Çok sağ olun, çok teşekkürler Nevzat. Senin vesilenle bir kez daha teşekkür ederim. Tuğberk Yıldız, Halil Akbunar geçen sene ne güzel gelecektin Galatasaray'a gittin. Sözleşme imzaladın Göztepe ile vah vah çekiyorsundur şimdi demiş. Ama Halil Göztepe'nin çocuğu. Halil yani öyle Göztepe'lileri kızdıracak, üzecek bir şey yapmaz. Ona ben saygı duyuyorum. Halil'i beklemiyorum ama. Bakın Halil'i beklemiyorum. Pascual Sensibil İtalya'ya uçtu. Kadrosunu daha da güçlendirmek isteyen Galatasaray'da transfer hareketliliği yaşanıyor vesaire vesaire. Burada Inter ile sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Vecino'dan bahsediyor. Vecino'yu ben ilk kez dünkü yayınımda da söyledim. Özgür Sancar'dan duydum arkadaşlar ve Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir isim. Ama Sensibil ve Luis Campos'un yapmış olduğu transfer görüşmeleri şarta bağlı. <clears throat> Şu an onlar da transferi durdurmuş durumdalar. Özellikle bunu Dominic Torrent açıkladı. Dominic Torrent'in iki hafta önceki açıklamasına bakın. Şunu söylediğini görüyorsunuz.
Ee, biz transferle ilgili çalışmalar yapmıştık ama donduruldu. Oyuncular bizi bekler mi yoksa başka takımlarla anlaşırlar mı bilemiyoruz. İşte Vecino var, Bernardeschi var, Xeka var, dört beş tane böyle futbolcu var. Matias Vargas var, Münir var, e, Obinna var, e, Diawara var, Dieng var. Obinna gitti. Obinna'yı kaçırdın. Yani Galatasaray'ın ilgilendiği e, yabancı futbolcularla Pascual, Sensibi ve Campos görüşüyordu. Ama hepsi şu an için durmuş durumda. Matias Vecino da ben istatistiklerini çok beğenmedim ama e, <clears throat> sevgili arkadaşlar e, tecrübeli, Türkiye Ligi'nde fark yaratabilecek bir oyuncu. Bonservisi de olmadığı için Xeka gibi Galatasaray'a katkı sağlayabilecek, Galatasaray'da fark yaratabilecek bir oyuncu diyebiliriz. Şimdi e, bu konu, bu haber medyada çıktığı için konuşacağım. Benim bir bilgim yok. Beşiktaş'ın ilgilendiği bir oyuncuya Galatasaray'da gitmiş. Kim bu isim? Mısırlı bir futbolcu arkadaşlar. Beşiktaş ile Galatasaray'ın Mısır ekiplerinden Zamalek forması giyen yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu Ahmed Sayed Zizo için girişimde bulundukları öne sürüldü. Şimdi Galatasaray'ın Zamalek kulübüyle ilişkileri çok çok iyi değil. Öncelikle bunu belirteyim. Yani Galatasaray'ın Zamalek kulübüyle ilişkileri çok çok iyi değil. Parayı erken istediler. E, sıkıntıları var. Galatasaray'da dedi ki biz erken veremeyiz. Bizim de sıkıntılarımız var. Mustafa Muhammed'den bahsediyorum. Ahmed Sayed Zizo da iyi istatistikler yapmış. Fena bir oyuncu değil. Avrupa'nın da yakından takip ettiği bir isim. Bu sezon on yedi müsabakada dokuz gole imza attı ve altı asist e, üretti. Mısır Ligi arkadaşlar çok böyle sert ve e, tempolu bir lig. Yani mesela Mısır Ligi'nde iyi istatistikler yapmış bir oyuncu Avrupa'da başarılı olabilir. Bence olabilir. Hani neresi gibi görmüyorum. Atıyorum Danimarka ikinci liginde iyi işler yapıp Türkiye Ligi'ne transfer olup başarısız olan futbolcular oluyor. Yani böyle çok zayıf ligler oluyor. O liglerde adam bakıyorsun. Mesela Çin'de adam işte on dört on beş gol atmış, altı yedi asist yapmış Çin'de. Avrupa'ya bir geliyor. Yarısının yarısını bile yapamıyor istatistikleri. Mısır Ligi öyle değil ama. Mısır Ligi daha sert, daha tempolu ve Türkiye Ligi'ne referans olabilecek bir lig. yirmi altı yaşında sağ kanatta oynuyor Mısırlı futbolcu. E, iki bin yirmi dört yılında da sözleşmesi bitiyor. Burada iki milyon euro yazmışlar ama Zamalek'in e, beş milyon euro para istediği konuşuluyor. on altı maç, on bir gol, beş asist. Orada biraz daha eksik yazılmış. Bütün hepsi on altı maç, on bir gol, beş asistlik bir performansı var. Biraz videolarına baktım. Ee, sağ kanatta e, iyi işler yapabilen, e, Göbek ve sol kanatta yazılmış ama ben göbek ve e, açıkçası sol kanadı çok ihtimal vermiyorum. Yani fark yaratacağını, oynatabileceğini çok ihtimal vermiyorum ama sağ kanatta e, senin kullanabileceğin bir isim. Galatasaray'da da sıkıntı şu an için sağ kanatta ama Yunus Akgün'ün orayı çözmesini bekliyoruz. Bu detayı da aktaralım. Ahmed Sayed Zizo Beşiktaş ve Galatasaray'ın gündeminde olduğu söylenen bir isim sevgili arkadaşlar. Bu da kariyeri. Bir Moriense durumu var. Ee, oradan da Zamalek'e gidiyor. altı yüz bin euro vesaire. Yani e, denenebilir bir futbolcu. Beşiktaş'ın da isteği, istediği söyleniyor ki orada Ghezzal var Beşiktaş'ta, çok da iyi oynuyor. Ee, ama ben transferini yüzde kaç görüyorum? Eyüp Yıldız, sen bu oyuncuyu konuşuyorsun. Evet konuşuyorum çünkü haberi çıktı. Galatasaray'a yazıldığı için konuşuyorum. Bizim programın formatında sadece kendi, bu programda sadece kendi duyumlarımı değil, ana akım medyada, sosyal medyada çıkan transfer dedikodularını da değerlendirip kişisel kanaatimi paylaşıyorum. Bu nedenle konuşuyorum. Benim kanaatim yüzde on, yüzde on beş Galatasaray'a gelme ihtimali. Bir de Mısır'da bir kurumsallık yok arkadaşlar. Yani oradan bir transfer yapana kadar canınız çıkıyor. Bezdiriyorlar. Mustafa Muhammed'i hatırlayın. Sabah geliyor, öğlen iptal, akşam gelmek üzere gece tekrar iptal. Hop ertesi güne geçti. Parayı arttırdılar, para düştü, para yükseldi, geldi, gelecek derken on gün, on beş gün biz Zamalek, bir de Mısırlı gazeteciler de çok tuhaflar. Böyle bir anlaştı diyorlar, bir iptal oldu diyorlar. Mavi tikli hesaplar falan filan böyle Twitter'dan. Galatasaray taraftarlarının da tabii ilgisini gördüler. O yüzden Mısır'dan futbolcu almak çok kolay değil. Hele Zamalek gibi çok kurumsal olmayan kulüplerden. Her an böyle antin kuntin işler yapıyorlar. Ben çok ihtimal vermiyorum bu arkadaşın gelmesine. Ama gazetelerde çıktığı için konuştuk. Efe Yılmaz, Eyüp abi Galatasaray bence Mısır veya Cezayirli tarzda oyuncu almamalı. Disiplin sorunları var. Motivasyonları çabuk düşüyor. Bence Nijerya tarzı siyahi kanat lazım bize, hızlı demiş. Morutan kiralık gidebilir. Evet, Morutan'la ilgili böyle bir durum var. Mehmet Ali Sezer, abi Cicaldau kalmalı, bir şans daha verilmeli. Potansiyelli bana göre. Xeka, Taylan, Cicaldau üçlüsü iyi olur. Galatasaray eğer Sampdoria e, sekiz veya on milyon euro civarı bir para verirse Alexandru Cicaldau'ya Galatasaray satar arkadaşlar. Mustafa Muhammed de o durumda bu arada. Mustafa Muhammed, Cicaldau, Morutan Galatasaray zarar etmeyecek bir şekilde bu futbolcuları satmaya sıcak bakıyor.
Tuğberk Mustafa Muhammed çok mutsuz abi. Ne yaptık biz bu adama? Saha içindeki ifadesi falan bağ kopmuş resmen. Geçen sene Fransa'ya gidemedi. Zaten kafasında çoktan bitirmiş bizi diye. Bizim de hatamız var. Daha doğrusu bizim derken önce Fatih Hoca'nın, şimdi de Dominik Torrent'in hatası var. Bu adamı kazanmaya çalışmadılar. Birçok maçta gereksiz yere yedek bıraktı. Benim kişisel görüşüm. Yani biraz onu kazanmaya çalışabilirdik. Bir de sakatlıktan sonra bir türlü toparlanamadı. Umut Bozok. Umut Bozok konuşalım. Umut Bozok Galatasaray'da oynamak isteyen, Başkan Burak Elmas'ın da ibrasızlığa kadar temas kurduğu, görüştüğü bir isimdi. Ama ibrasızlık çıkınca Umut Bozok'la ilgili frenlere basıldı. Umut Bozok da kim gibi? Bence Onyekuru gibi Galatasaray'daki seçimin sonuçlanmasını bekleyecek arkadaşlar Umut Bozok. Sarı Kırmızılı Kulübün bu transferdeki en önemli avantajlarından biri de Umut Bozok'un yıllardır verdiği tüm röportajlarda çocukluğundan beri koyu bir Galatasaray taraftarı olduğunu dile getirmesi. Umut'un kulüplerin anlaşması halinde tercihini Galatasaray'dan yana kullanacağını da menajerine bildirdiği öğrenildi. Ee, Kasımpaşa'nın kafasındaki para beş milyon euro. Kasımpaşa Umut Bozok için Galatasaray'dan beş milyon euro civarı bir para beklentisi içerisinde. Galatasaray'ın da planı şu: önce Umut Bozok'u e, Galatasaray'da oynamaya daha fazla ikna etmek, yani kulübüne şunu söylemesini sağlamak, beni satın ve biraz da indirim yapın demesini sağlamak, iki buçuk üç milyon euro bandında Umut Bozok transferini bitirmek. Olabilir mi? Olabilir. Burada futbolcuların bir takıma gitmekte veya gitmemekte direnmesi veya ısrar etmesi ciddi anlamda fark yaratıyor. Oyuncu veya beni satın, beni satın, ben burada oynamak istemiyorum dediğinde kulüp indirim yapmak zorunda kalabilir. Bunun tam tersi, ben gitmek istemiyorum dediğinde de satamayabilir. Ee, yani Umut Bozok'un tavrı bu transferi mümkün kılacak. Aksi halde Galatasaray'ın, hatta bence Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da durumu böyle. Umut Bozok'a ben beş milyon euro vereceklerini düşünmüyorum. Umut Bozok şu an e, ki koşullarda e, Bankalar Birliği, işte transfer limitleri vesaire borçlar baktığımızda e, kolay kolay Türkiye'de bir kulüp Umut Bozok'a beş milyon euro veremez, vermemeli de, hata yapar. Evet, e, iki yüz elli kişiye doğru ilerledik ama beğeni sayımız sadece yüz on sekiz sevgili arkadaşlar. Yeni gelenler özellikle birer tane beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Mesela Yasin Tuna, kardeşim yayını beğendin mi? Beğenmediysen şöyle bir like yap. Eyüp abi hayırlı yayınlar. on altı takımın iki bir önde şu an. U on altı takımı iki bir önde şu an Fenerbahçe'ye karşı. Yayından sonra Galatasaray T V'de takip ederim, like atarım demiş. Müthiş. Eyvallah. Farkındayım bu arada da. Yani bizim de saatimiz bu. Sonradan da ben U on dokuz, U on altı, U on yedi maçlarını takip ediyorum.
Ee, Umut Bozok hikayesini anlattım sizlere ve ilerledik. Galatasaray'da kiralıkta nöbet değişimi. Okan Kocuk, Emre Akbaba ve Yunus Akgün'ün geri döneceği Galatasaray'da bu kez beklentileri karşılamayan Rumen Yıldız Olimpiu Morutan ile birlikte Barış Alper Yılmaz kiralık olarak gönderilecek. Ee, bu Dominic Torrent'in planıydı arkadaşlar. Bu plan Dominic Torrent'in planı. Dominic Torrent yok seneye. Rudi Garcia bu kararı alacak mı bilemeyiz. Okan Buruk gelirse bu kararı alacak mı bilemeyiz. Yani Barış Alper Yılmaz, Morutan kalsın, kalsın diyebilirler. Ki ben iki futbolcunun da biraz bizim takım kimyasındaki hatalardan ve teknik direktörlerimizin, yani önce Fatih Terim sonra da Dominic Torrent'in bu oyuncularla ilgili e, rotasyonda hata yapmalarından da kaynaklandığını düşünüyorum. Ama kadroda bir şişkinlik olursa ve teknik direktör, yeni teknik direktör de açıkçası pek oynatma niyetinde değilse Yunus Akgün'ün geldiği bir noktada Barış Alper Yılmaz ve Morutan da e, kiralık gidebilir, e, oynam, oynamaları sağlanabilir. Oynamaları çok önemli. Aslan'ın kasasını yıldızlar dolduracak. Bunu da biliyoruz zaten. Kim o yıldızlar? Marcao, Nelson, Kerem Aktürkoğlu ve Mustafa Muhammed. Bu dört futbolcu Galatasaray'ın şu an en değerli isimleri. Kötü sezonda yıldız gibi parladılar. Mustafa Muhammed tamam tam anlamıyla bekleneni veremedi ama onun da tabii ara ara çok iyi performansları oldu. Çok iyi işleri oldu. Bu nedenle e, onu da sayıyoruz. Ve piyasası var yani. Fransa'da sekiz on milyon euro civarında piyasası var. Sampdoria'nın da Cicaldau'nun da İtalya'da birazcık piyasası var. Onları da söyleyelim. Ee, ve Galatasaray'ın bu değerli isimleri satarken iki noktaya dikkat etmesi gerekiyor. Bir, makul fiyata gitmeli. Yani mesela Kerem Aktürkoğlu'nu yedi sekiz milyon euro zaten ihtimal vermiyorum. on on beş milyon euro ya satmak bir marifet değil. Galatasaray'a bir şey kazandırmaz. Kerem Aktürkoğlu'nu on beş milyon euroya satmak Galatasaray'a hiçbir şey kazandırmaz. yedi milyon euroya satmak da Galatasaray'a ihanettir. Kerem Aktürkoğlu'nu satabiliyorsan yirmiye satacaksın. Satamıyorsan kalsın abi. Seni şampiyon yapar Kerem Yunus'la beraber. Marcao, Nelson. Marcao için ee, on milyon euro diyorlar. on milyon euroya Marcao varsa biz alalım arkadaşlar. Nelson için sekiz milyon euro diyorlar. Zaten altı milyon euro, ben yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin. Biz Nelson'un bonservisine vermedik. Bu paralara satılamaz. Yani benim için Nelson on beş, Marcao ve Kerem en az yirmi milyon euro artı e, Cicaldau ve Mustafa Muhammed de sekiz on milyon euro bandında futbolcular. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar hani son kurşunun var ya, son kurşununu karavana atmayacaksın derler hep. Böyle veya son parandır. Çok dikkatli olman gerekir. Benim ben böyle iddia tahmincisiyim, yorumcusuyum aynı zamanda. Kasa böyle azalırken mesela son on liram kalır. Abi daha çok düşünürüm. Son on lira tutturmam lazım. Yoksa o ayki kupon yapma şeyim, kredim tükeniyor. Son on lirada genelde de tuttururum. Çünkü çok konsantre olurum, çok araştırırım vesaire. Ee, bizim de bu dört futbolcu, beş futbolcu son kurşunlarımız arkadaşlar. <clears throat> Evet, Elif Başaran bakın Nelson yedi milyona alındı demiş. Bir de Nelson'a para verdin. on milyon desen o. Nelson'u on milyona satmak bir başarı değil yani. Bizim e, üzerinde kar bırakacak şekilde ve yerini doldurabileceğimiz bir şekilde, daha makul fiyata yerini doldurabileceğimiz bir şekilde satış yapmamız lazım. Son kurşunumuzu iyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu bölümde transfer konuşuyoruz. Seçimi en başta konuştuk. Galatasaray gündemini en başta konuştuk ve geldik Sörloth'a. Bakın bu Galatasaray'da e, Sörloth'la ilgili olarak yaşanan gelişmelere baktığımızda Beşiktaş ve Fenerbahçe Sörloth'u transfer etmek için harekete geçiyor. Trabzonspor takipte. Onların eski futbolcusu zaten. Türkiye Ligi'nde net fark yaratacak. Gitti, hangi takıma giderse seviye atlatacak bir isimdir Sörloth. Galatasaray'ın masada olmaması net seçimin Galatasaray'da yapmış olduğu e, Galatasaray'a vermiş olduğu e, zararı ve za- yaratmış olduğu zafiyete en net örnektir arkadaşlar. Galatasaray şu an Sörloth transferinde masada değil. Çünkü Sörloth'u bitirebilecek bir yöneticisi yok. Sörloth'u bağlayabilecek, Beşiktaş Fenerbahçe'nin teklifini e, takip edip iyi bir teklif sunabilecek Galatasaraylı bir yönetici yok. O yetkide insan yok. Bu nedenle Galatasaray Sörloth transferinde masaya oturamıyor. Hani bu seçimin şu an on bir Haziran'da olması Galatasaray'a zarar veriyor mu tartışıyoruz ya. Veriyor işte. Veriyor. Bu arada ben Sörloth haberini de ekrana getirmeyi unutmuşum. Sörloth Savaşı. Şimdi görün ekranda. Görüyorsunuz. Beşiktaş, Fenerbahçe Sörloth için kapışıyor. Ama Galatasaray masada yok. Çünkü niye? Galatasaray'ın Sörloth için masaya oturtacak yöneticisi yok arkadaşlar. Keşke biz otuz Nisan'da seçim yapmış olsaydık ve Sörloth transferinde masada biz de olsaydık.
Son dakika Patric Gil Galatasaray'a önerildi. Menajerinin önerdiği bir futbolcu. Dominik tarafından, Dominik Torrent tarafından da önerilmiş, beğenildiği konuşuluyormuş. E, menajerini Türkiye'ye getirebiliriz dediği bir isim. yirmi dokuz yaşında İspanyol bir futbolcu arkadaşlar. E, stoper pozisyonunda oynuyor. Tabii Galatasaray'ın şu an stoper ihtiyacı var mı? E, şu an yok. Galatasaray'ın şu anki kadrosunda zaten bir sürü stoperi var. Kim var? Sayalım. Marka var, Nelson var, Alparslan var, Luyindama var. Gidecek ama şu an hala daha senin futbolcun. Ozan Vofor var, Işık Kaan Arslan var. altı tane stoperin var Semih'i de sayarsın. Ancak ve ancak senin Patrick Gil'i transfer edebilmen için Marka, Nelson'dan bir tanesini satman lazım. Ozan Vofor dönecek, denenecek, o ayrı bir hikaye. Umut verirse belki de stoper transferi yapmayacak Galatasaray. Marka'yı veya Nelson'ı sattığı halde. Ama Galatasaray'ın şu an için stoper arayışı yok. Yerli, yabancı, iki tane yerli, üç tane hatta dört tane yabancı stoperi var. Totalde altı tane stoperi var Galatasaray'ın. Semih'i de saymıyorum. Yanlış saymıyorum değil mi? Marka, Nelson iki, Ozan Vofor üç, Luyindama dört. dört tane yabancı stoper. Işık Kaan Arslan beş, Alparslan Öztürk altı. altı tane stoperi var Galatasaray. Ama Marcao'yu satarsa onun veya Nelson'u satarsa onun yokluğunu dolduracak bir stoper arayışı var mı? Var. Bunun için çalışma yapıldı mı? Yapıldı. Patric Gil bu adaylardan biri olabilir mi? Olabilir. Kendisi sağ stoper, sağ bek ve orta sahanın sağında oynayabilen bir isim. Ama bir kez daha söyleyelim. Galatasaray'ın stoper satması durumunda işte Robson Reis, Jason Denayer, Patric Gil gibi isimlere yönelmesi söz konusu. Adem Çelik bakın güzel bir hatırlatmada bulunmuş. Bir de Emin Bayram var demiş. Evet. Emin Bayram var. yedi oldu. Semih'i saymasak bile yedi tane stoperimiz var Tuğberk. Semih'i saymadığımızda da yedi tane stoperimiz var. iki tane, üç tane yerli, dört tane yabancı, yedi tane stoperimiz var. İnşallah Luyindama gidecek. Onu alacaklar diye düşünüyorum ben. Orada iyi işler yaptı çünkü. Ama şu an elinde yedi tane stoper var. Ancak ve ancak bu arkadaşı stoper satışı yaparsan transfer edersin diye e, ekleyelim ve ilerleyelim. Elneny, Elneny'yi zaten paylaşmıştık. E, kendisi tekrardan Arsenal'le anlaşmak üzere. Kauro yirmi dört e, sitesinde de bu duyuru yapılmış. Ben zaten bizim için ön planda olan ismin e, Diawara olduğunu, Dieng olduğunu sizlere söylemiştim. Yani Galatasaray'ın transferde e, altı numara pozisyonunda birinci opsiyonu Muhammed Elneny değildi. Galatasaray'ın birinci opsiyonu Roma'daki Diawara, ikinci opsiyonu ikinci tercihde e, Mısır'da El Ahli takımındaki e, Dieng'ti, Aliou Dieng'ti. Yine e, şöyle bir haber var. Bu arada bilgisayarın şarjı bitmek üzere. Aman kapanmasın. Şu şarjı da takalım. E, Arturo Vidal bir İspanyol e, internet sitesinde, spor portalında Arturo Vidal'in Galatasaray, şurada mouse'u kıpırdatıyorum görüyorsunuzdur. Galatasaray'ın da ilgilendiği Arturo Vidal diye bir haberi var. Galatasaray'a Arturo Vidal önerildi. Galatasaray'ın e, transfer etse faydalanabileceği bir isim. Biliyorsunuz uygun koşullarda, yani kulübün anahtarını vermemek kaydıyla biz e, böyle kariyerli marka futbolculara karşı değiliz. Ama kulübün anahtarlarını vermemek kaydıyla, cüzi kontratlar yapmak kaydıyla bunu da ekleyelim. Arturo Vidal'e karşı çıkmam ama bana sorarsanız Arturo Vidal Galatasaray'ın bitirebileceği bir transfer değil, Galatasaray'a gelebilecek bir transfer değil sevgili arkadaşlar. Axel Witsel için de benzer bir duygudayım. Axel Witsel menajerinin Galatasaray'a önerdiği bir isim. Galatasaray yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Ancak yönetim belirsizliğinden ötürü somut hamleler atamıyor. Takımı bu sezon gençlerin üzerine kuran ve bunun büyük sıkıntılarını yaşayan Galatasaray yeni sezonda iyi bir genç tecrübeli harmanı e, yapmak istiyor. İlk hedef ise kırk milyon euroluk oyuncu Axel Witsel. Tabii artık kırk milyon euro değil. Ama Axel Witsel'in de piyasası çok yüksek. Ee, geçenlerde size bilgisini vermiştim. Uzun kontrat istiyor. Bu bağlamda ben Axel Witsel e, hamlesini de çok e, zor görüyorum. Çok e, açıkçası ihtimal vermiyorum. Haji Wright dün konuşmuştuk. Haji Wright'ı da konuşalım. Haji Wright da e, Cenk Ergün'ün e, ilgilendiği iddia edilen bir futbolcu ama e, ilk opsiyon transferde Antalyaspor'daymış. Şöyle bir haber var. Cenk Ergün sürpriz bir hamle yaptı. Antalya'da parlayan Haji Wright'ın menajeriyle bir araya geldi. Amerikalı golcüye parçalı formayı giydirmek istediklerini söyledi. Menajeri De Prete ise Ergün'e Antalya'nın bonservisini almak için otuz Mayıs'a kadar zamanı olduğunu, eğer almazsa Galatasaray'a getirme sözü verdiği öğrenildi. Ama Antalya alır arkadaşlar. Oyuncu bu kadar prim yapmışken, parlamışken o opsiyonu kullanır. Yani Haji Wright da Antalya, yani transfer edeceksen de Haji Wright'ı Antalya üzerinden transfer edersin. Bana öyle geliyor. Eyüp Ensar Özaltın, Temi Fagbenle ve Tiffany Hayes sezonu kapattı. İki en önemli oyuncusu demiş. Kimin?
Şeyin mi? E, Mersin'in miydi? Ç B K Çukurova mıydı? Takip etmiyorum pek de. Biz e, elendikten sonra bıraktım. Tuğberk Yıldız, Burak Elmas Elneny'yi alabilseydi çok farklı olurdu. Taylan Berkan'la uğraşıyoruz kırk maçtır demiş. Elneny de bizi hem sezon başında hem de sezonun ortasında çok ortada bıraktı arkadaşlar. Evet. Aslanım benim bin dokuz yüz beş iyi yayınlar Eyüp abi demiş. E, teşekkür ediyorum sevgili kardeşim. Senin yayınlarını da büyük bir keyifle takip ediyorum. Böyle azimli bir şekilde bu yayınları yapmaya devam edersen çok daha fazla iz, e, izleneceksin. E, sakın pes etme. Galatasaray taraftarı sana da sahip çıkacaktır. Dilen Guliyev bize Banega lazım abi demiş. Ah, Fernando Reges'i veriyorduk, Banega'yı alıyorduk. Reges'i verdik, hiçbir şey de almadık. El elde baş başta çıktık geldik yani. Fatih Terim'in en büyük hatalarından biridir arkadaşlar. Fernando, Fernando Reges, Reges'in gitmesine izin vermek. Burak Metin, Galatasaray bu kadroda köklü değişim yapmaz ise iyi bir teknik adamla şampiyonluk Fenerbahçe'ye yazar. Bu kadronun tutulacak yanı yok. Galatasaray satış yapmadan bakın. Satış yapmadan altı yedi tane transfer yapacak. Ama satış yaparsa bu sekize dokuza da çıkabilir. Ama satışsız net altı yedi transfer yapacak Galatasaray. Peki arkadaşlar, bu akşam bu gece saat yirmi ikide de bir canlı yayın olacak. Beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için, kanala katıldığınız için, süper chat, süper sticker gönderdiğiniz için hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.